Üzeri için uygundur. Olumsuz ögeler içermektedir.
Here we go again. Yes be.
Ne oluyor?
Aha.
Aa, ne oluyor? Sesi kapatmışım yanlışlıkla. Nisan Nisa otuz dört bin T L göndermiş. Dün de izleyemedim, kaç gündür yoktun. Özlendin ki Bey demiş. Nisa Nisa'cığım çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Çok sağ ol. Nisa Nisa otuz dört bin T L yollamış diyecektim. otuz dört bin T L gibi oluyor. Abiciğim bin T L yollamış. Sağ olsun. Ee, bir dakika. Bu yarışmanın olayı ne ya şimdi? Bakalım biraz salça olalım.
Yine Eşleşmeli.
Ya şeyde evin içerisinde yarışıyorlar. Ekip kurarak.
Çift olalım.
Bir dakika bir dakika. Burada ha. Sevgililik mevzusu mu dönüyor yoksa sadece bir yarışma mı bu?
Yarışma. Sevgililik yok. Ya belki olurlar bilmiyorum.
Bak ama içeriden birisinin
da.
Kesin vardır.
yarın bir gün sevgili olduğu haberini ben alırım bak.
Ya programın amacı sevgili yapmak değil. Yarışıyorlar bireysel. Ama sevgili olan olur mu? Olur bence. Bilmiyorum.
Abi buraya kız erkek eşit sayıda koyulmuş. Sence olmama ihtimali var mı?
Peki içerideki herkes bekar mı?
Bilmiyorum onu. Onun hakkında bilgim yok.
Niye Haydar'a gideceğim ya? <laughs> Niye Şaka. <laughs> Sakin ol.
<laughs>
Böyle bu samimi, bu kadar samimiyetsiz program böyle mi? Merhaba deyip oturuyor.
Ben de çok ayar olmuyorum.
Hiç el uzatmaca falan yok mu?
El uzat.
güzel, güzel.
Hiç el uzatma yoksa güzel.
Güzel abi.
Böyleyse güzel, samimiyetsizse güzel.
Boks fitness antrenörlüğü yapıyorum. Zeka, güç, yetenek.
Zeka.
Serdar iki.
Niye herkes zekasını da vurguluyor?
Hepsi Hepimize.
Bol şanslar.
<laughs> Oğlum ne kadar mutlu lan.
Ece Katie elli liracık göndermiş. Çağrı lütfen banımı kaldırır mısın? Yoksa intihar edeceğim.
Ben Murat'ın hangi bayrağa selam saldığını hala anlamadım.
Ece Kate Dear. Çağrı lütfen banımı kaldırır mısın?
Selam
İntihar edeceğim. Danke. Ben banlamadım ki Ece. Bir bak bakalım.
Yanlış kurdum değil mi?
Bir bak bakalım Ece kim ne neden banlamış bilmiyorum ben. Ben, ben yapmadım. Moderatörler karar versinler lütfenler. Kesin bay bay may bay falan yazdıysanız ona şey yapmış olabilir. Kahve servis. Oğlum hafif böyle bir Sergen Yalçınlık bir tarzı yok mu çocuğum? Böyle hafiften bir Sergen Yalçın'la çocuklar duymasın havuçun birleşimi bir model gibi, anladın mı? Çocuklar duymasındaki havucun arkadaşı olurmuş bu çocuktan. Öyle bir vibe ver.
Benim eşim benzerim yok.
Oğlum ne anlamda karşı duracaklar bunu anlayamadım ben programda ya.
Hepsi rakip olarak görüyor şu an.
Hepsi
Herkes tek mi hocam burada? Herkes tek mi burada?
evet. Evet, bir yere kadar ekipçe yarışacaklar ama öyle düşün.
Kızlar erkekler takımı mı yoksa karma takımlar mı?
yok, Karışık karma. Anlayacağım.
O zaman bunun kısmetse olurla bir alakası yok.
bir Birleşecek.
Yok yok.
Ama çıkacak bir şeyler gibi.
Yok mu diyor. Yok kardeşim. Çılgınlık yaratma. <coughs> Çılgınlık yaratma.
grup, Grup, grup var grup.
Yok mu lazımmış?
Murat tek atar buna.
Güzel, ferah.
Ama abi tanga bilmiyorum. Çok da karar veremedim de.
Şu adamın yanına gidip kimse oturmadı ya.
Arasına kaçmış yani.
Lopları neyse bu konuyla alakalı bir şey.
İyi.
Influencer'ım. Girdiğim
Oğlum bu, bu neredeki nerenin influencer'ları? Ben hiçbirini tanıyamadım ya. Benim eşekliğim tabii ki ama çıkartamadım yani. Bilmiyorum. Var mı tanı sizin tanıdığınız inf influencer?
Bu şey Kısmetse Olur da Furkan vardı ya, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Furkan'ı. Onun sevgilisi bu kız.
Şu an sevgililer.
Onun sevgilisi olanlar influencer mı oluyor?
Oluyor tabii.
Ya.
Ya Yağmur onu sormadım ki ben. Kimin sevgilisini sormadım ben. Sadece
TikTok fenomeni işte bu da yani.
Tolga Latte iki yüz liracık göndermiş.
Ha, TikTok influencer'ı mı?
Hı hı.
Selam Çağrı abi, iyi yayınlar.
Tolga Latte'cim çok teşekkür ederim iki yüz T L için. Çok ta kendisisin ama saçlar dip boyanına gelmiş. Biraz daha dip boyasını yaptırmazsan güneşlikten birazcık çıkacak gibisin.
Ortamın enerjiyi bu.
Samimiyet katmışlar programa. Bir dakika.
Bilmiyor mu?
Aa, Mert Yazıcıoğlu'nun tipi birazcık benzi benziyor tipine.
Ben benzetemedim.
Mert Ramazan Demirci miydik? Ben tam...
Evet, Mert Ramazan Demirci.
Mert Ramazan Demir'e benziyor lan. Hafif de Mert Öztürk'ü mü andırıyor? Yok lan, ona benzeyebilirim manyak.
Ahmet Mert Öztürk.
Onun eşi benzeri yok.
Enerji kattım.
Gülcan ben, Giresunluyum.
Böyle tanışma mı olur ya? Kafa yedirtmeyin oğlum insana.
evet, Ya? Sağ baştan say.
Hayır bir de çocuğun dediğin herkes yapıyor ya böyle şey gibi.
Askeriyeye mi geldiniz? Programa mı geldiniz abi? Çağrı Ergün Sinop Emret Komutanım. Peki o jüri gibi oturdu ablacığım. Ona okey Güneş Hanım da bir ayakkabınız siyah, bir ayakkabınız gri beyaz olması bize artık yeni nesil trendi bir habercisi mi yoksa başka bir şey mi var altında?
Hayır, ne olduğunu
Bu Oğuzhan burada olay yaratır, ben size söyleyeyim.
Sorarsın.
Taşımaya çalışıyor şu an.
Birileri bu bak birileri Oğuzhan'dan birkaç bölüm sonra çok değil rahatsız olacaktır. Kesin.
Bence bu bölüm de olabilir.
Sert bir dille bak, Ben derim ki Oğuzhan sert bir dille bir kadın tarafından uyarılır.
aparkat yiyecek bence.
Kesin.
Rahatsız edeceğim Murat.
Falan mı? beş yaşından falan. Onu eyle, siz eyle mi söylüyorsunuz? Falan diye mi söyleyin, söylüyorsunuz?
Çok kibar olmaya çalışıyor abi şu an.
Falan falan kanka işte yani.
beş yaşından falan ben. Tamam. Yok, insanları kategorizeleştirmiyorum artık. Bıraktım kategoriye yerleştirmeye ama okey.
yüzde sekseni mutlu ediyorum.
Ne?
yüzde yirmi.
Şakacı.
yüzde yirmi ne şikayetten dolayı?
Şey yapıyorum.
Ne göre Buket?
Önce... E sen madem hostessin, sen niye bir sandviç dağıtmıyorsun amına koyma o zaman evde de çocuğa çiçek istiyorsun ya? Tövbe estağfurullah.
Deme, canım çekti ya.
Allah Allah. O sandviçlerden ne kadar da güzel oluyor sandviçler. Bir kere uçağımız Demledim ya. Oyuna kadar demlenir. Çayımı alırım sıcak çaylı maylı böyle güzel güzel gelir.
Lütfen.
Ya babacım niye sen dünyayı etrafında
Olsan ilgi manyağı abi.
Gibi
döndürüyorsun ya, harbiden.
İlgi manyağı ilgi.
Bir dakika tahmin alacağım bir saniye. Tamam. E, kağıtlara yazın o zaman tahminlerinizi. Ben öyle gö- göreceğim. Tamam. Kapalı oylama tahmini istiyorum.
Mesela ben sana karşımdakine göre diyorsun ya.
Güneşim bu arada seni bak o etek boyu sabit Güneşim. Ne uzuyor ne esniyor. O. Yani model o. Çeksen de kıvırsan da aynı.
Ama ya gözükürse bir yere.
Değişmiyor ki ama hiçbir şey. Ha değişmiyor. Bu standart boy bu. Bu giydikten sonra açılır gibi bir şey yok yani. O etek o. Artık lütfen çekiştirme bir şey yapma bırak.
Ya bir beş dakika sussan.
Ya da bir şey diyeceğim. Orada
Heh.
Ha,
Bu, bunu yapacaksın Mert Ramazan. Mert Ramazan Demir.
Güzel.
Bunu yapacaksın.
Anlayamayız. Mesela Eskişehir'de
Mekanizma yıkıldı şu an.
Şunu bir ekleyeyim ben.
Tam lavuk çıktı bu.
<laughs> Instagram'dan bir like yağmuruna tutayım da sen bir gör paradigmayı amına koyayım.
Abi Burcu Esmersoy nerede? Trafikte mi ya?
Burcu Esmersoy kardeşim o kendi hallerine bir bıraktı.
Abi.
Gelecek şimdi birazdan.
Allah'ın ortaya konuş.
Çıkacak kesin.
Bir tılsım
Oğuzhan'dan sonra gelirse
Ben buradan buraya bir sinyal mi hissediyorum yoksa böyle bir bu kızdan buraya böyle bir hafiften böyle bir göndermeli sinyalli bir şey mi hissediyorum yoksa benim kendi boş hissiyatım mı?
İnşallah.
Çiçekçi.
Esmersoy'da bir değişiklik var anlayamadım ama bir, bir şey var ama yok mu ya da ya da eskiden vardı şimdi mi yok yani tam bir, bir şey bir farklı geldi yani gözüme.
Yaşlanmış biraz.
Kısmetse olurdan sonra. Bu kısmetse olur gibi bir konsept değilmiş ama bu yarışmaymış bu. Tom Riddle abi bugün piya- piyasada e, Kemal Can Parlak'a pandik attım. Hiç oralı olmadı demiş. <coughs> Hissetmemiş de olabilir. Olayı ben bir anlayayım. Bırakacağım. Bir, bir olayı anlamaya çalışıyorum.
Herkesi kontrol altına alabilir.
Bir tane de yok ki aralarında amele özellikli yok.
Azrail elli liracık göndermiş. <laughs> Çağrıcım Güneş, iyi bana yapabilir misin balım ya sana zahmet. Niyetim ciddi, evim arabam var Güneş Hanım, a talibim.
Çağrı'cığım Güneş'i bana yapabilir misin? Balım sana zahmet. Niyetim ciddi. Evim arabam var. Güneş Hanım'a talibim. Hazrail doksan dokuz. Oğlum katılsaydın ya o zaman programa. <coughs> Bunu amık yazmak için abone oldum. Jelimeli iletmeye çalıştım görmedin sanırım. Bir de böyle deneyeyim. B H S iki İzmir'e gelirsen şeref duyarız çağrım. Çok teşekkür ederim Jelimeli'cim. B H S iki ne demek? B H S. Ona bakalım.
Lan kudurtucu.
Bu ne
Ceren bak bak zeki kadınsın eyvallah ama yine de bazı saçmalıklarım var.
Elo dog.
Bari dört tanesini bir de bırakacağız. Sola doğru bırak da önünü aç. Önden atabil diğerini.
Evet, evet.
Yolu tıkadın.
Kudurtma makinesi. Bu ne lan?
Ya bu da götümden taktik yapıyor bak. Aynı taktik.
Ayda.
Ben de Ayda'yı alırdım. Bir porsiyon yani onun neye takımda bir maliyeti de pek olacağını zannetmiyorum. Bir dilim simite o doyar da.
Yapıyorlar.
Makarnayı ver bana.
Oğlum bu program her şeyden birazcık toplayıp ortaya güzel bir karma program çıkartma çabası içerisinde yapılmış gibi duruyor sanki. Her şeyden biraz kullanılmış. MasterChef etabına geçtik şu an.
Ayda şunu
Programı beni sarıp izlememe devam etmek için acilen birisini mesela Ceren'e şu elindeki tabakla işte Ayda'ya veya Güneş'e içindekileri suratına falan atması lazım.
Kullanabilirsin. Bunu aldım. Direkt bunda yapalım olmaz.
Bana şu tablo ne gibi nasıl görünüyor şu an biliyor musun hocam?
Hı.
Sanki böyle koca koca insanları böyle kreş gibi bir yere toplamışlar amına koyayım. Zaman geçirtmeye gelmişler. Burada koca koca insanlar işte oyun yemekçilik oynuyorlar gibi şu an. Program böyle bir hissiyat verdi bana, bilmiyorum. Yok işte şey atmaca bilmem ne. Büyükler alışveriş yapıyor sırada. Bunları çıkarken alacaklar. Birazdan top havuzuna girilecek. Öyle bir vibe verdi program.
Yani bir ilişki hayatı lazımdı.
Ya illa ilişki hayatı olmasına gerek yok mamicim.
Kısmetse olur gibi yani.
Ya yok bence yarışma olması daha güzel ama yarışma bir böyle bir yarışma dendiği zaman Türk televizyonlarında çok ilerisini gördü ya yarışma anlamında. Bu beni kesmedi yani böyle bir yarışma.
Marinesini hazırla, bir kap çıkar kap.
Oldu olacak hani bunun bir tık ötesi, birinin gözünü bağlayın, birinin kulaklığını takın, birinin de ağzını kapatın. Bir yemek çıkarsınlar falan olur yani. TikTok akımına dönmüş yani yarışma.
Kapta
Biz yaparız abi bu tarz içerikleri. Bizim için eğlenceli yaparız yani ama burada bir yarışma varsa abi yarışma yani, anladın mı?
Genel anlamda menünün lezzetine bak. Tamam.
Bir dakika anlamadım ya. Bir daha söyle.
İki ayrı takım aynı yemeği yaptılar. Gözleri bağlı bir şekilde herkes yemekleri tadıyor. Hangisi güzelse ona oy veriyor. Hangi yemeğe oy verdiğini bilmiyor ama.
Yaparken hiç yemediler mi? Tadına bakmak yok.
Yok. Aa.
Yağmur bana Bana gelinli
Ben bakardım çaktırmadan.
Gelinin mutfakta gibi.
kaynanalı Ha, bana gelinli kaynanalı bir içerik var mı ya YouTube'da?
Evet, bunun gibi. O işte <laughs> gelinim mutfakta. Onu onun iki aynısı.
Kaynanaların böyle gelinlere ağır konuştuğu bir içerik var mı ya?
Var.
Bu ev daha bir sürprizlerle dolu da bu evin daha biz hani kaç artı kaç, onu kaç metrekare evi daha biz öğrenemedik ki ama bu evin sürprizlerle dolu olduğunu onuncu programda artık on birinci bölümlerde falan bunu demek daha mantıklı ya bence sanki. Ne dersin Burcu? Arda'dan bir haber var mı? Ya da bundan bahset.
Denemişler. İlginç olmuş.
Güzel, iyi niyetli bir deneme olmuş Fox T V'ye buradan selam olsun.
İnternete özel kalsın ama bu. Onu söyleyeyim.
Seri ve sempatik ol kegri. <laughs> Öyle diyor lan. Seri ve sempatik yapın diyor yemekleri. Ne yapayım yemeğe güleyim mi ne yapayım yemeğe? Biri chatten